Gelecekte hedefler ne? Yani bir takımda, Avrupa'da bir takımda veya Türklerden oluşmuş bir takımda daha ileri gitmek. C S G O'cularında bir major arenasında mücadele etmektir diye düşünüyorum hayali.
Evet.
Senin hayallerin arasında neler var?
Benim şu anda hayalim aslında daha çok Avrupa takımındansa böyle beş kişi Türk olarak daha bir şeyler başarmak.
Hı hı.
Space Soldiers gibi olsun. Yani beş kişi Türk olarak başarırsak o benim daha çok şeyime gider. Sizi seviyorum.
Calyx az daha vuruyordu. Burada pick yaptı Wicadia. Bravo oğlum sana. Xantares bu smoke kullandı, çıktı. Wicadia sona kalan oyuncu Crips. Onu da yakaladı Wicadia. dört kill. Wicadia pick. Tekrardan aynı senaryo. Ama bu sefer Wicadia farklı senaryo.
Perfect opportunity. And Rain's not ready either. Which one man army right now.
Fire on the ground as well, but they will get the very least.
İshak kill aldı ve Wicadia.
Send a trigger right now. Don't try to overdo it. There, double and Frozen, the last man standing, only for to get this one into overtime.
This new boy you got, Wicadia, Wicadia.
Mm-hmm.
How do you feel about him?
Like he's um, really playing nice, and also like he just improving day by day. He became like really um, a good player in in a short time. Like when he just uh, started to play in like three months ago, he wasn't uh, like this, but he's just learning really quick. I think he's gonna be one of the best players soon.
Da pick yapacak. Bir de pick. Ho ho ho. Ali tek başına ronda alıyor burada. Dördüncü kill, bravo. Wicadia. Wicadia. Wicadia ilk kill aldı. Wicadia ikinci kill'i de alıyor. İnanılmaz. Wicadia yakaladı Afro'yu. Sona kalan oyuncu Kuibi. Kuibi'yi de yakalıyor Wicadia. Bravo woxic. Bravo Wicadia. Daha düşünüyor hala Karina. Arayıp duruyor. Yok. Çok güzel oynuyor burayı. ona dokuz. Wicadia burada biraz yalnız kaldı. İkinci kill aldı. Wicadia.
Bağır lan bağır. Var ya kafasını kopardım.
<laughs> Body'nin kafasını kopardı bir infosu var. Harbiden de koparıyor. Bakar mısınız?